Bugün on Ocak Çalışan Gazetecilerin gününü de kutluyorum. Her gününüz böyle güzel, iyi, sağlıklı, mutlu olsun. Gerçekten çok cefakar bir görev yapıyorsunuz. Akşehir'deki ve bölgedeki haberleri en iyi şekilde bölgemize, halkımıza ulaştırıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ben geçen yılda söylediğim gibi mahalli gazetelerin en iyi okuyucularından biriyim. Bu yeni bir olay değil. Yıllardır bu böyle. Ee, ki arşivimde de birçok gazeteyi de tutarım, atmam. Yani iyi haber, güzel yazı olduğu zaman onları keserim. Güzel köşe olduğu zaman onları da keserim. Arşivlerim. Gerçekten hem ili Akşehir'in ilerisi içinde, arşivi içinde çok güzel bir e, mesleği icra ediyorsunuz. Ama bu mesleği icra ederken e, gerekli ilgi, belki şey gösterilmese de ben sizin bir kamu görevi yaptığınıza inanıyorum. Tekrar sizin on Ocak Gazeteciler, Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.